Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'la ilgili bir konuşma yapacağım arkadaşlar. Yani bazı arkadaşlarım, yani bazı YouTuber şimdi şey kanalından duydum arkadaşlar. Ben yapan arkadaşım kanalından duydum. Ya Brawl Stars kapanıyormuş arkadaşlar. Kapanma tarihi 18 Mayıs 2021 arkadaşlar. Ben buna inanmıyorum. Ya ben yani inanmıyorum ya. Vallahi inanmıyorum ya. Abi inanmıyorum. Yemin ediyorum ki inanmıyorum arkadaşlar. Çünkü şimdi bir arkadaşlarımız yazacak inanma abi yalan diyecekler. Ben zaten inanmıyorum arkadaşlar yani. Yeni karakter de gelecekmiş. Kupa yolu karakteri 10.000 kupada Stu diye bir karakter arkadaşlar. Ya Brawl Stars kapanıyorsa arkadaşlar Stu'yu neden getirsinler ya? Vallahi Stu ne, bugün kupa ligi bitti zaten. Bana şu kadar yıldız puanı verdi. 1255 tane şey geldi. Jeton geldi. Ya ben şimdi Hakan'ın hesabı var arkadaşlar. Ağlamıyorum arkadaşlar. Ağlamıyorum ama ağlayacak gibiyim ya. Vallahi ağlayacak gibiyim ya. Hakan'ın bir hesabı var arkadaşlar. Kanalı da var. YouTube kanalı da var. O şimdi yazar arkadaşlar yorumlara. Abi inanma, abi inanma, onlar yalan yazar arkadaşlar. Yani ben de inanmıyorum da arkadaşlar ya. Vallahi ya 18 Mayıs'a kadar ben Stu'yu alamam ya. Vallahi alırım da 18 Mayıs'a kadar ben yapmam ya. Bari kapatacaksınız 2022'de kapatın. Ben vallahi arkadaşlar hiç kapanmasını istemiyorum. Savaş yapacağım. Buraya biraz neşe katalım. Brawl Stars'ın son şey oluyorsa artık biraz savaş yapalım. Yani bilmiyorum arkadaşlar, bana öyle dediler. Dediler Brawl Stars 18 Mayıs'ta kapanıyor 2021 tarihi. Ya neden kapanıyor? Bilmiyorum. Supercell yani bir sürü oyun kapatmış eskiden. Ben onların videosunu gördüm. Supercell eskiden bir sürü video diyorum. Oyun kapatmış ya. Vallahi böyle bir şey olamaz Supercell ya. Duyuyorsan yani ayıp ediyorsun kardeşim ya. Neymiş korunun neydi ya, onun politikasını aşıyormuş arkadaşlar. Yani Ömer Faruk kanalından duydum ben de onu. Ya Ömer Faruk kanalı mıydı arkadaşlar, bir şeydi. Evet, herhalde Ömer Faruk kanalıydı arkadaşlar. Yani ondan arkadaşlar 18 Mayıs 2021'miş arkadaşlar bitiş tarihi. Yani kapanış tarihi. Öyle diyorlar arkadaşlar. Yani ben YouTube'da öyle duydum. Şimdi hiç kimse inanma diyecekler arkadaşlar. Ben zaten inanmıyorum da yani kapanırsa vallahi son videom olur ya. Vallahi son videom olur ya. Vallahi son videom olur ya.
Abi ben Brawl Stars'ı bırakamam bakın. Ben Brawl Stars'tan başka bir oyun sevmiyorum zaten. Sevmiyorum ama yani Brawl Stars'tan başka oyun bana artık şey yapmıyor. Clash Royale falan artık bana aşıyor ya. Vallahi ya. Ben Brawl Supercell'in en sevdiğin oyun ya. Supercell'in en sevdiğim oyunlardan birisi ya bu. Yani o kadar çok seviyorum ki Brawl Stars anlatamam. Bakın yani vallahi ya ağlayacağım ha. Vallahi neden yeniliyorum ya ben? Sinirden yeniliyorum arkadaşlar ya. Vallahi. Arkadaşlar ben bunu vallahi Ömer Faruk kanalı, Enes Yıldız kanalı mıydı neydi ondan duydum arkadaşlar. Brawl Stars kapanıyor mu yazdım. Bir sürü kanaldan da duydum. Brawl Stars'ın kapanış tarihi 18 Mayıs 2021. Mart, Nisan, Mayıs. Arkadaşlar 2 ay kalmış. Vallahi ya yazık ya. Supercell'e de yazık. Oyuna da yazık ya. Oynayan bak 20.000 kupa olanlara çok yazık arkadaşlar. Vallahi ben 20.000 kupa olanlara çok yazık ya. Abi o kadar uğraşmışlar ya. Ben 10.000 kupa oldum ya. Vallahi 10.000 kupa oldum ya. Ya vallahi sinirden ya. Sinirden konuşamıyorum da ya. Of, savaş da yapamıyorum doğru düzgün ya. Ne bileyim bitiş tarihi diyorlar, bilmem ne diyorlar abi, ben de inanmıyorum da. Bakın inanıyorum değil inanmıyorum ama söylemek istedim. Bütün arkadaşlarımıza söylemek istedim yani. Ben bunu herhalde kapanıyor ya da kapanmıyor bilmiyorum. Bir ihtimal kapanabilir de kapanamaz da yani. Ya ben ya klasik 8 bit de aldım arkadaşlar. Ya vallahi ben konuşamıyorum ya. Yemin ediyorum ki konuşamıyorum ya. Vallahi ya yemin ediyorum ki konuşamıyorum ya. Bunu Hakan'a söylemem lazım. Hakan'a söylemem lazım. Hakan bir ihtimal inanmayacak gibi. Ben biliyorum çünkü. Bir ihtimal konuşamayacak. Bakın gol attım. Sizin için attım arkadaşlar. Brawl Stars için attım. Brawl Stars'ın kapanmaması için de attım. Eğer arkadaşlar kapanmamasını istiyorsanız bu kanala abone olup bildirimleri açıp like atın lütfen. Kapanmasını istemiyorsunuz. Bakın o arkadaşımız da gol attı. Lütfen ya. Yani bir like istiyorum ya da istemiyorum arkadaşlar. Ya siz istiyorsanız ya dislike atın ya şey atın. Abi vallahi çok fena ya. Çok fena ya. Ben o kadar 10.000 kupaya gelmişim ya. Bakın göstereyim ya. Bakın kaç şey geçmişim ya. Kaç şey geçtim ya. Hele şu 8 biti alacağım ilk gün. Alacağım ilk gün. Aldım. Ne kadar neşelenmiştim.
Vallahi ne kadar neşelenmiştim. 8 biti aldığım ilk gün ne kadar neşelenmiştim ya. Vallahi arkadaşlar bir arkadaşım kanalına bakıyorum lan. Lan bu ne? Brawl Stars kapanıyor mu? Diyordum lan, ağlayacaktım ya. Vallahi ağlayacaktım ya. Arkadaşlar 20.000 kupa olan kardeşlerimize buradan vallahi çok yazık ya. 20.000 kupa olan kardeşlerimize çok uğraşmış ya. Vallahi bakın 20.000 kupa. Ulan kardeşim de Yağız da seviniyordu alacağım zaman. Ne günlerdi. Yusuf, Hamza, Yağız'la birlikte ve ben Brawl Stars oynadığım günleri çok hatırlıyorum ben ya. Öyle güzel seviyordum ki Brawl Stars'ı. Şu kulübü de yazayım. Yazayım bakalım ne diyecekler. Arkadaş. Ya abi bir durun lütfen. Bakın zaten. Brawl Star 10 18 Mayıs 2020 2022 yazdık şimdi. Tarihinde kapanıyordur. Kapanıyordur. Abi ben vallahi çok emek verdim ya. Vallahi çok emek verdim ya. Hakan da inanmayacak arkadaşlar. Biliyorum inanmayacak. Max adlı şey olursa o Hakan arkadaşlar vallahi inanmayacak. Bakın video yorumlarda görürsünüz arkadaşlar. İnanmayacak. İnanmayacak. Ben biliyorum, ben de inanmıyorum. Vallahi inanmıyorum ya. Ama inanma şeyim şöyle. Kapanacak diyorlar. Bütün kanallarda gördüm ben. Brawl Stars çeken bütün kanallarda da gördüm. Kapanacak diyorlar ama kapanmaması. Abi ne diyeyim, vallahi ne diyeyim ya. Ya Supercell zaten sen kaç tane oyun kapattın? Kaç tane oyun kapattın ya? Supercell sen yani kaç tane oyun kapattın ya? Vallahi kaç tane oyun kapattı ya. En az 12 10 14 tane oyun kapattı herhalde, bilmiyorum arkadaşlar. 12 14 kanal kapattı. Ay kanal diyorum. Oyun kapattı. Yani çok güzel oyunları vardı eskiden Supercell'in ama işte şey olmamış. Yani hiç vallahi üzülerek söylüyorum arkadaşlar, bakın sevinerek söylemiyorum. Sevinerek söylesem ben Brawl Stars'ı demek ki sevmiyorum demektir. Ya ben sevmesem zaten niye sevmesem zaten ben severek söylerim ama sevinerek söylerim. Ya ben seviyorum Brawl Stars'ı ya, benim ya başka başka bir şey değil ya. O Brawl Stars'tan başka Sevmiyorum ben oyundan. Sevmiyorum ya. Vallahi Brawl Stars'tan başka oyun sevmiyorum ya. Ya sevsem sevinerek söylerim ya. Bazıları Brawl Stars sevmiyor diyorlar. Oo, Brawl Stars kapanıyor. Abi siz oynasanız oyunu var ya, öf ne beğenirsiniz abi. Bakın Brawl Stars sevmeyenlere söylüyorum. Buradan izliyorsalar eğer videoyu, siz bu oyunu daha görmemişsiniz. Görmemişsiniz bu oyunda. Bu oyunu siz görmemişsiniz. Gör bakın, sevmeyenlere söylüyorum. Görmemişsiniz siz bu oyunu. Siz bu oyunu bilmiyorsunuz ne güzel olduğunu. He? Anlıyorsunuz mu beni? Siz bu oyunu sevmiyorsanız size de yazıklar olsun, hiçbir şey demiyorum. Vallahi yaz geldi bu arada. Okullar açılıyor biliyorum. Okullar zaten açıldı. Yani yaz Brawl Stars kapanıyormuş.
Video mu çekiyor?
Vallahi 18 Mayıs 2021 tarihinde kapanıyormuş.
Aa ne ha şurada.
O ne güzel mi? Lan abi sen oyunu seviyorsun. Bir de o ne güzel diyorsun.
Hayır, video diyorum. Aa video mu dedim.
Video çekiyorum.
Video nerede dedim.
Burada. Sen oyunu seviyorsun, o ne güzel diyorsun.
On. <laughs>
Abi ya sen Brawl Stars sevmiyorsun demek ki ya. Ben biliyorum. Ben boşuna mı 10.000 kupa oldum Supercell, sana söylüyorum. Neyse arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Valla ben Yusuf'la çektiğimiz Brawl Stars videosunu çok hatırlıyorum. Bugünkü videom bu kadardı. Daha fazla bu videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir de bu videolara like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Görüşürüz, bay bay.
Hakan'la ilgili videomuz vardı. Oynuyorduk ve atmıştık. O videoyu da izlemeyi unutmayın. Hepinize görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay. Bay bay arkadaşlar.